Merhaba arkadaşlar. Bu çantayı Gazal X Large iplik kullanarak ördüm. Gazal X Large 50 gram, 105 metre, %50 akrilik, %50 koton yapıda bir iplik. Tığ olarak da 3,5 milim kullandım. Elimi normal tuttum. Eliniz çok sıkıysa 4 milim de kullanabilirsiniz tığınızı. Çantamızın ölçüleri de şöyle eni 12 santim, boyumuz da 15 santim oldu. Popcorn boyutunu da şöyle vermek istiyorum, pıtırcık boyutunu. Şöyle bakın arkadaşlar, şu üstte sık iğne sırası var, altta da var. Bu sık iğneleri de kapsayacak şekilde ölçerseniz 2 santim. Şöyle bakın şu aralık. İsterseniz ölçüp bakabilirsiniz. İplik olarak Lanosa Alara Mega, Yarnart Jeans Plus, Nako Denim, bunları da kullanabilirsiniz. Şu kulak iç kısmında normal iplik kullandım. Yani kalın olanı kullanmadım. Daha zarif düşmesini istedim. Gözlerimiz 8 milim. Az miktarda kahverengi iplik kullandım. Burada kurdele geçirdim. İsterseniz zincir çekip üzerine trabzan da yapabilirsiniz. İstediğiniz renkte bir iplikle. Dileyen askı da yapabilir. Omzu asmak için ince bir askıda çalışabilirsiniz. Sihirli halka içerisine 8 tane sık iğne ile başlangıcımı yapıyorum. Elimi çok sıkmıyorum arkadaşlar. Çünkü oyuncak örmüyoruz, çanta örüyoruz. Oyuncakta içine elyaf koyunca ilmekler açıldığı için elimizi sıkı tutuyoruz. Çantada böyle bir durum yok. Elinizi sıkmadan örebilirsiniz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi halkamı küçülteceğim. Bakın şöyle az çektim. Hareket edenle diğerini küçültüyorum. Siz yine bildiğiniz başka yöntemlerle de sihirli halkanızı yapabilirsiniz. Bunu çekiyorum. Halkam küçüldü. İkinci sıraya geçiyorum. İkinci sıraya geçerken de sıra sonu birleştirme yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet şöyle bakın. Şuna batmam gerekiyor.
Bu şekilde sıra sonumu birleştirdim. Bir zincir çekiyorum. Sıra sonu birleştirdiğim ilmekten başlıyorum. Bu sırada da her birine çift batacağım. Her bir ilmeğe çift batacağım ve 16 ilmeğe ulaşacağım. Birinci çiftim. Her birine iki tane batıyorum. İkinci çiftim. Üçüncü çiftim. Dördüncü çiftim. Beşinci çiftim. Altıncı, yedinci ve sekizinci. 8 tane çift yaptım. Yani 16 tane ilmeğim var şu anda. Şimdi yine sıra sonu birleştirme yapacağım. Bakın şu bir önceki sırada ilmek kaydırma yaptığım ilmeğim. Sıkı yaptığım zaman arada küçük oluyor, belli olmuyor. Sıkı yapmaya özen gösterelim. Şurada bir zincir çekip başlamıştım. Bakın bunu ve şuradaki bir zinciri atlıyorum. İlmek gibi görünebilir, sizi yanıltmasın. Şimdi yine sıkıca birleştiriyorum. Sonra iki zincir çekiyorum. Yine CC yaptığım ilmekten, yani ilmek kaydırma yaptığım, sıra sonu birleştirme yaptım ilmekten başlıyorum. Bir tane trabzan yaptım. Şimdi doladım. Bakın bir yana geçiyorum. Trabzanı bakın aldım. İkinci kere almıyorum. Doladım. Aynı yere batıyorum. Bir kere aldım. Doladım. Şöyle yine bir kere aldım. 3 oldu. 5 kere batacağız bu şekilde. 4 oldu ve 5. Şimdi hepsini birlikte topluyorum. Hepsini birlikte topladım. Doladım. Bir yana trabzan yapıyorum. Trabzanımı yaptım. Bakın pıtırcık arka tarafta oluşuyor. Bizden taraf değil, diğer yön, yani ters yönde oluşuyor. Şimdi doladım. Bir yana geçtim. Buraya şimdi 5 tane yapacağız. Yine pıtırcık yapacağız. 1 2 3 4 5. Hepsini topladım. Doladım. Bir yana trabzanımı yaptım. Doladım. Bir yana geçtim. Pıtırcığımı yapıyorum. 1 2 3 4 ve 5. Hepsini birlikte topluyorum. Doladım. Bir yana geçiyorum. Bakın 3 tane pıtırcığım oluştu. Devam ediyorum örmeye. Doladım. Bakın bir yana geçtim. 1 2 3 4 ve 5. Hepsini topladım. Doladım. Bir yana trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapıyorum. Toplamda 8 tane pıtırcık oluşacak. Bir trabzan, bir pıtırcık, bir trabzan, bir pıtırcık, bir trabzan, bir pıtırcık. Bu şekilde ilerliyoruz. 8. pıtırcığımı da yaptım. Tamamlandı şu anda, bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane pıtırcık oldu. İlmeğim de kalmadı. Şöyle şu trabzanın tepesinden birleştirmemi yapıyorum. Yine sıkıca yapıyorum. Bakın bir zincir. Sonra o birleştirme yaptığım yerden başlıyorum sık iğnelerimi yapmaya. Bu sırada da her birine yine çift batacağım. Bakın. Her birine çift sık iğne batacağım. 16 ilmeğim var. 32 ilmeğe ulaşacağım. Her birine çift batıyorum. Her birine çift batıyorum.
Her birine çift battığım için ilmek sayım 2 katına ulaştı. Şu anda 32 tane ilmeğim var. Sıra sonu birleştirmemi yapıyorum. 2 zincir. Şimdi bu sırada da yine bakın bir trabzan, hemen yana geçiyorum. Bir pıtırcık yapıyorum. Hepsini topluyorum bakın. Doladım. Bakın bir yana geçiyorum. Trabzanımı yapıyorum. Doladım. Bir yana geçtim. Pıtırcığımı yapıyorum. Bir trabzan bir pıtırcık olarak ilerleyecek. 32 ilmeğim var. Bir trabzan bir pıtırcık yaptığım için toplamda 16 tane pıtırcığım olacak bu sırada. Sıra sonuna kadar. Sıra sonuna kadar ilerleyelim. Bakın şöyle anlatayım arkadaşlar. Sihirli halka içerisine 8 sık iğne yaptık. Her birine çift battık. 16'ya ulaştık. 3. sıramda bir trabzan bir pıtırcık yaptık. 8 tane pıtırcığım oldu. Şuradaki sırada 1, 2, 3, 4. sıramızda her birine çift battım. 32 ilmeğe ulaştım. 16'yı da 32'ye çıktı çift batınca. Bu sırada da bir trabzan bir pıtırcık olarak ilerleyeceğiz. Toplamda 16 tane pıtırcığım olacak. Pıtırcıkları yaptıktan sonraki sırada yine sıra sonunu birleştirip bir zincir ile başlamamızı yapacağız. Burada da bir çift 7 tek batacağız. Sıra sonuna kadar bunu tekrarlayacağız. Bir çift 7 tek, bir çift 7 tek olarak yapacağız. Toplamda 36 sık iğneye ulaşmış olacağız.
7. sıraya geçtiğimde de bir trabzan bir pıtırcık yapacağız. 36 ilmeğimiz vardı. Yarısı kadar pıtırcık oluşuyor. Bir trabzan bir pıtırcık battığımız için bu 7. sırada da 18 tane pıtırcık yapacağız. Bir üst sıraya geçtiğimizde, yani 8. sıraya geçtiğimizde her birine tek batacağız. Bundan sonra artış yok. Her birine tek batacağım. Toplam 36 sık iğne yapacağız bu sırada. Bir üst sıraya geçtiğimizde de bir trabzan bir pıtırcık yapacağız. Bir üst sırası yine tek tek batıyoruz. Sık iğneleri artma eksiltme yok. Toplam 36 tane sık iğneyi yapıyoruz tek tek batarak. Bir üst sırası burada da yine bir trabzan bir pıtırcık olarak yapacağız. Şimdi şöyle bakalım. Toplamda ne kadar olacak? Bakın 8 pıtırcık, 16 pıtırcık, 18 pıtırcık, 18 pıtırcık, 18 pıtırcık, 18 pıtırcık, 18 pıtırcık yapacağız. Daha sonra bakın bu 18 pıtırcığın üzerine 36 sık iğneyi yapıyoruz. 36 sık iğneyi yaptıktan sonraki sırada her birine trabzan batıyoruz. Yani 36 tane trabzan yapıyoruz. Aralarda zincir yok. Ben bu kurdele taktığım için şu an o şekilde görünüyor. Varmış gibi görünüyor. Herhangi bir zincir falan yok arada. 18. sıramız olmuş oluyor bu sıra. 18. sırada her birine trabzan battık. Bakın şöyle sıraları şöyle sayacaksınız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Sanırım birini atladım. Şöyle tekrar sayalım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. Saydığım şekilde doğru arkadaşlar. Tarifte yazarken küçük bir hata yapmışım. Yani şu trabzanların olduğu sıra 17. sıramız. 17. sıradan sonra şöyle bakın. 17. sıramız trabzanlar. Trabzanları yaptıktan sonra 18. sırada bir trabzan bir pıtırcık yapıyoruz yine. Yani toplamda yine 18 pıtırcığımız olacak. Bir sonraki sıramız sabit sık iğne örüyoruz. Yani 36 tane sık iğnemizi örüyoruz. Sonrasında da yine bir trabzan bir pıtırcık yapıyoruz.
Çantamız bu şekilde tamamlanıyor. Diğer detaylarını da bir sonraki videoda anlatacağım. Kolay gelsin arkadaşlar.